Evet, merhaba değerli velilerim, sevgili öğrencilerim. L G S öğrencilerini de unutmadık. L G S sınavına az bir süre kala L G S ile de ilgili hem sınav sistemiyle ilgili hatırlatmalar yapmak istiyorum, hem de yapılan son güncellemeler hakkında tekrar bilgi vermek istiyorum gözden kaçıranlar için. Şimdi liseye geçiş sınavı. L G S liseye geçiş sınavı sekizinci sınıf öğretim programlarına esas alınarak yapılıyor. Sınav iki oturum halinde uygulanıyor. Çoktan seçmeli doksan tane soru soruluyor. Sınav aynı gün yapılmakta. Kimler başvurabilir? Resmi ve özel ortaokullar, İmam Hatip Ortaokulları öğrencilerinin başvuru şartları iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılında örgün okulların sekizinci sınıfında öğrenim görüyor olmak, açık öğretim okulu ve geçici eğitim merkezi öğrencilerinin başvuru şartlarına bakacak olursak, örgün öğretim kurumuna kayıt olma şartını taşımak ve öğrenim gördüğü okulun sekizinci sınıfında öğrenimine devam ediyor olmak, yurt dışında e-okul sisteminde kayıtlı okullarda öğrenim gören öğrencilerin başvuru şartları iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılında yurt dışında e, baş, e, bakanlığımıza bağlı okulların sekizinci sınıfında öğrenim görüyor olmak. Yine yurt dışında e-okul sisteminde kayıtlı olmayan okullarda öğrenim gören öğrencilerin başvuru şartları Türkiye Cumhuriyeti Büyük, Büyükelçilik, Başkonsolosluk e, ve konsolosluklar aracılığıyla beş Mart iki bin dört tarihli ve yirmi beş bin üç yüz doksan üç sayılı resmi gazetede yayımlanan Milli Eğitim Bakanlığı Denklik Yönetmeliği esas alınarak e, öğrenim belgesi kontrol edilen öğrencilerden Türkiye'deki sekizinci sınıf seviyesinde denk sınıfta öğrenim görüyor olmak şartı aranmaktadır. Başvurular nasıl yapılıyor? Okul idarelerince öğrencilerin fotoğraf ve bilgilerinin güncel olduğu kontrol ediliyor. Okul bilgileri güncel olan adaylardan e okul nokta meb nokta gov adresine girerek alt kısımda yer alan resimdeki e, tıklayıp yazan bölümü tıklayarak başvurularını yapabiliyorlar ki pandemi döneminde e, başvurular e, merkezi sistem tarafından otomatikman yapıldı zaten. E-okulda başvuru yapan tüm adaylar daha sonra okul müdürlüklerinde başvurularını onaylattırıyorlar. Onaylama işlemi için öğrencinin velisinin de okula gitmesi zorunludur. Okul idaresi onaylama işlemi sonrası başvuru yapıldığına dair belgenin çıktısından iki nüsha alarak veliye imzalatıp ve kendileri imzaladıktan sonra bir nüshası velide, bir nüshası da okulda kalacak şekilde e, dosyalama yapıyorlar. E, ancak tekrar altını çizmek istiyorum. E, bu sene pandemi dönemiyle alakalı olmak üzere olağanüstü bir hal olduğu için e, merkezi sistem tarafından otomatikman zaten başvurular yapıldı. Evet, sınavla ilgili tarihlere bakacak olursak sınavın yapılacağı tarih en son yedi Haziran iki bin on dokuz şeklinde duyuruldu. Sınav sonuçları da on altı Temmuz iki bin on dokuzda duyuruldu. Sınav giriş belgeleri de bugün yani yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmide e-okul üzerinden açıklanmakta.
Ee, birinci oturumun bilgilerine bakacak olursak yetmiş beş dakika elli soru soruluyor. Sınav dokuz buçukta başlıyor. Ee, Türkçeden yirmi tane soru, din kültüründen on tane soru, inkılap tarihinden on tane soru ve yabancı dilden on tane soru e, şeklinde. İkinci oturuma bakacak olursak, ikinci oturumda e, matematikten yirmi tane soru, fen bilgisinden yirmi tane soru, totalde kırk soru, seksen dakika veriliyor sayısal derslere. Yerleştirme nasıl yapılır sorusuna merkezi yerleştirmede puan üstünlüğü esas alınarak yerleştirme yapılıyor. Puanların eşit olduğu durumlarda ise okul başarı puanına bakılıyor. Eşitlik olduğu takdirde sırasıyla sekizinci sınıf, yedinci sınıf, altıncı sınıf yıl sonu başarı puanı, eşitliğin devamı halinde özürsüz devamsızlık, tercih önceliği öğrencinin yaşına bakılıyor, yaşı ufak olana öncelik veriliyor. Sınavın uygulanması, sınava girecek olan adayların, öğrencilerin sınav günü yanlarında T C kimlik numaralı kimlikleri, okullardan aldıkları fotoğraflı ve onaylı sınav giriş belgesiyle birlikte ilk oturum için sabah saat dokuzda sınav salonlarının olduğu okullarda olmaları gerekiyor. Öğrencilerin yanlarında en az iki adet yumuşak uçlu kurşun kalem, kalem tıraş ve optik okuyucuya zarar vermeyecek yumuşak silgi bulundurmaları da gerekmekte. Sınavın uygulanması fotoğraflı ve onaylı giriş belgesi ile T C kimlik numarası olmayan kimlikleriyle sınava gelen hiçbir adayın sınava alınması söz konusu olmuyor. Sınava geç kalan öğrenciler için sınav başladıktan sonra ilk on beş dakika içerisinde sınava gelen öğrenciler sınav salonlarına alınarak sınava başlamaları sağlanıyor. on beş dakika geç gelen hiçbir adaya ek süre verilmiyor ve kalan süre içerisinde soruları cevaplanması isteniyor. Sınav başladıktan on beş dakika sonra gelen hiçbir aday e, sınav salonuna e, alınmıyor. Evet. E, nerede kaldık? Hah, evet, şuradan. E, şimdi e, alacak oldukları öğrencilerimizin puanlarına göre e, sınavdaki e, branş sorularının e, alacak oldukları puana e, yüzdelik dilimlerine bakacak olursak e, Türkçe yüzde dört, fen bilgisi yüzde dört, matematik yüzde dört, din kültürü yüzde bir, yabancı dil yüzde bir, inkılap tarihi de yüzde bir şeklinde etki etmekte alacak oldukları puana. Ben her zaman söylüyorum, Türkçe, fen bilgisi ve matematik gerçekten çok önemli. E, bazen öğrencilerde şöyle bir algı oluşabiliyor. İşte yabancı dil, din kültürü ve inkılap tarihinin çok fazla etkisi yok. İşte üzerine gitmesek, çözmesek olur mu? Hayır, olmaz. Ee, özellikle soru sayısı az olan dersler e, daha çok belirleyici özelliğe sahip oluyor. Bir soru bile sizi rakibinizin e, birkaç e, sıralama önüne taşıyabiliyor. O yüzden de her soruyu çözmenizde fayda var.
iki bin on sekiz iki bin on dokuz nitelikli okul kontenjanlarına şöyle bir bakacak olursak, fen liseleri iki bin on sekiz yılında otuz dört bin beş yüz, iki bin on dokuz yılında otuz dört bin beş yüz doksan, doksan kişilik bir kontenjan artmış. Anadolu liselerine bakacak olursak otuz dört bin beş yüz otuz, iki bin on dokuzda kırk iki bin yüz, yaklaşık yedi bin beş yüz yetmiş kişilik bir kontenjan artması söz konusu. Sosyal Bilimler Lisesi'ne baktığımızda dokuz bin dört yüz elliymiş iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda dokuz bin dört yüz yirmi, otuz kişilik bir kontenjan daralması olmuş. Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne baktığımızda yirmi sekiz bin sekiz yüz altmışmış, iki bin on dokuz yılında yirmi sekiz bin sekiz yüz otuz, yaklaşık otuz kişilik bir azalma söz konusu. Yine meslek liselerine bakacak olursak on dokuz bin yüz yetmiş iki bin on sekiz yılı için, iki bin on dokuz yılı için de yirmi dört bin yüz seksen, yaklaşık yine beş bin kişilik bir kontenjan artması söz konusu görüldüğü üzere. Ee, sınavın değerlendirmesine bakacak olursak, sınavın değerlendirmesinde üç yanlış bir doğruyu götürmekte. Kılavuzda belirtilen formüller ile her testin ağırlıklı standart puanı oluşturulacaktır. Her test için oluşturulan ağırlıklı testler toplanarak toplam ağırlıklı standart puan hesaplanacaktır. Daha sonra dönüşüm ile merkezi yerleştirme puanı hesaplanıyor. Merkezi yerleştirme puanı yüz ile beş yüz puan aralığında bulunmaktadır. Merkezi yerleştirme puanlarına okul başarı puanları dahil edilmeyecektir. Sınavda e, sorulan sorulardan hatalı olduğu tespit edilen sorular değerlendirme sonuçlarına dahil edilmeyecek olup ne puan getirisi ne de puan götürüsü e, olmayacaktır. Evet, şimdi bunların dışında bir de pandemi dönemiyle ilgili yapılan son güncellemeleri ben tekrar yenilemek istiyorum değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim için. Sınava hazırlık sürecinde kaygı ve stres seviyesinin artmasının aslında en büyük etkenlerinden biri de ebeveynler ne yazık ki. Anne baba tutumları burada çok önemli. Öğrencinin yapabileceğinin en iyisini yaptığına inanarak ve bunu ona hissettirerek, yani güvenimizi ona hissettirerek bu süreçte onları desteklememiz çok önemli. Çünkü zaten olağan dışı bir süreç yaşıyorlar. Bunun dışında bir de sınav stresi üstüne geliyor ve bu süreç içerisinde öğrencinin üzerine baskı yapmak ya da baskı bile yapmayı bir kenara bırakın. Çocuk her şeyi hisseder. Velinin kaygı ve stres seviyesinin yüksek olması bile öğrencinin psikolojik olarak etkilenmesine gerçekten neden oluyor ve ister istemez akademik başarısını da geriye doğru çekebiliyor. Bu nedenle biraz sakin olalım, onlara güvenelim. Tabii ki onları yönlendireceğiz. Bununla birlikte yaptıklarının, yapabileceklerinin en iyisini yaptıklarına da inandığımızı ve güvendiğimizi onlara hissettirmekte fayda var. Özellikle şu süreçte birbirimize desteğe çok fazla ihtiyacımız var aile içerisinde diye düşünüyorum ben. Ee, yine sınav sürecinde yapılan her eylem bir su damlası gibi değerli öğrencilerim. Küçük ve önemsiz gibi gördüğünüz her eylem aslında katlanarak sizi Başarı merdivenlerinde bir kat daha yukarıya çıkartıyor. Lütfen pes etmeyin. Ee, az bir zaman kaldı, işte bu kadar kısa zamanda ne değişebilir, e, ne yapabilirim demeyin. Attığınız her adım, okuduğunuz her kitap, çözdüğünüz her soru e, sizi bir adım daha ileriye taşıyacak hedeflediğiniz okullar için ya da e, üniversite için hiç fark etmiyor. E, bu nedenle lütfen önemsiz ve küçük e, görüyorum, işte şuna gerek yok demeyin. Yapmanız gerekeni yapmaya istikrarlı bir şekilde devam edin lütfen. Bu e, sınav e, hayatımızda karşılaşacağımız ne ilk sınav ne de sonuncu olacak. Aslında üniversite sınavının mini bir, e, minyatür bir kopyası diyebiliriz biz buna. E, ve e, bu nedenle e, bu sınav içerisinde e, yaşayacak olduğunuz problemleri, ben bunu her zaman üniversiteye hazırlık sürecinde olan öğrencilerim için de söylüyorum. Sizden önce milyonlarca öğrenci lise geçiş sınavlarına girdi, ismi e, farklı olsa da ve sizden sonra da milyonlarca öğrenci bu lise geçiş e, sınavlarına girecek. Bu nedenle e, birileri bir şeyleri başarabiliyorsa siz de başarabilirsiniz. Başaranlardan hiçbir eksiğiniz yok. Yapmanız gereken tek şey kendinize güvenmek ve elinizden gelenin en iyisini yapabilmek. Ee, zorluklar olacak ve zorluklar karşısında takındığımız e, bu tavır aslında bizim hayata karşı duruşumuzu ve karakterimizi belirler. Zor zamanlar bizi geliştirir ve aslında bizim asıl ilerlememizi sağlayan zor zamanlardır. Bu nedenle e, şu sınav sürecinin e, size sadece akademik anlamda değil, sadece okul anlamında değil, e, kişilik anlamında da çok fazla şey katacağına inanıyorum. E, pes etmeyelim, yola devam edelim lütfen. E, mutlaka sınav sürecinde ya da evde deneme çözerken kafanız dağıldığında, yorulduğunuzda dinlenin ve rahatlama tekniklerini uygulayın. Ne yapın? İşte rahatlama teknikleri, nefesinize odaklanın, diyafram nefesi alın. Burnunuzdan derin bir nefes alıp ağzınızdan verin ve bunu dört beş defa tekrarlayın. Nefes alıp verirken bir yere odaklanmaya çalışın. Ee, bir duvara odaklanın, bir objeye odaklanın ya da camdan dışarıya odaklanın ve güzel şeyler düşünün lütfen. Olmasını istediğiniz şeyler düşünün. Olmasını istemediğiniz şeylere odaklanmayın. Hayatta neye odaklanırsak onu var ederiz ve hayatımıza onu çekeriz. O halde güzel şeylere odaklanalım. Olmasını istediğimiz şeylere odaklanalım ki onları hayatımızda var edebilelim. Bunun dışında başarı için hedef çok önemli. Bunu her zaman söylüyorum. Masanın başına oturup çalışmak için bir amacımız, bir hedefimiz olmalı. Bunun için de sizi gerçekten güdüleyecek, yataktan kalkarken heyecanla, şevkle uyanmanızı sağlayacak bir hedefiniz olmalı. Bu meslek olabilir, üniversite olabilir, lise olabilir, puan hedefi olabilir. Ne olursa olsun sizi güdüleyecek bir hedefiniz olması gerekiyor. Sizi ileriye taşıyabilecek bir hedefiniz olması gerekiyor. Bunu sadece okul bazında düşünmeyin. Hayatınız boyunca e, daima bir hedefiniz olmalı, daima hedefleriniz olmalı. Çünkü hedefler insanları diri tutar, canlı tutar.
Sınav kaygısını yenmenin ilk adımı olmasını istediğiniz sonuca odaklanmak. Az önce de belirtmiştim. Olmasını istemediğiniz şeylere değil ve imajine edin, gözünüzde canlandırın. Ne yapın? Ee, sınav esnasında, sınav salonuna girdiğinizde, o sınav e, esnasında ne kadar rahat, huzurlu bir şekilde, ne kadar başarılı bir şekilde testi çözdüğünüzü, daha sonra sınav sonuçlarına bakarken istediğiniz puanı aldığınızda yaşadığınız mutluluğu, huzuru, sevinci, heyecanı, bunların hepsini gözünüzde canlandırın, imajine edin. İstediğiniz liseye kazandığınızı, liseye girdiğinizi, yeni arkadaş çevrenizi, hatta ve hatta istediğiniz üniversiteye, istediğiniz mesleğe kavuştuğunuzu, bunların hepsini gözünüzde canlandırın. Beyin hayalle gerçeği ayırt edemez. Beyne hangi telkini, hangi komutu verirseniz sizi oraya ulaştıracaktır. Gözünüzde mutlaka yatmadan önce olmasını istediğiniz sonuçlara odaklanarak onları canlandırın. Sonucu siz de göreceksiniz. Hissederek yaptıktan sonra ve tabii ki sadece hayal etmekle olmuyor. Gerekli emeği de verdikten sonra sonucun harika olacağına ben bütün kalbimle inanıyorum. Yine e, bunun dışında e, düşüncelerin frekansları vardır arkadaşlar ve düşünceler canlıdır. O yüzden de e, ne düşündüğümüze, ne konuştuğumuza mutlaka çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle de böyle kritik süreçlerde. E, Pandemi döneminde yapılan güncellemelerde e, tekrar bakacak olursak, siz değerli öğrencilerim sınav binalarına kolay ulaşabilmeleri için bu sene her öğrenci kendi okulunda sınava girecek. Öğrencilerimiz sınava gelirken yanlarında gerekli kimlik belgesiyle en az iki adet koyu, siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve silgi bulundurmaları gerekiyor. Yine öğrencilerin sınava gireceği sınav merkezi, bina, salon ve sıra bilgileri e-okul üzerinden açıklanacak. yirmi sekiz Mayıs şeklinde duyuruldu tarihleri, yani bugün. Sınav giriş belgeleri sınavdan otuz dakika önce öğrencilerin sıra numarasına göre masalarına bırakılacak. Okul idaresi tarafından öğrenciler ihtiyaç duydukları su, dezenfektan ve peçeteyi yanlarında getirebilecekler. Öğrencilere, velilere ve sınavda görevli tüm personele okul idaresi tarafından okul girişinde ellerine dezenfektan sıkılacak. Ee, yine öğrencilere, velilere ve görevli personele okul idaresi tarafından ücretsiz maske dağıtılacak ki lütfen maskesiz siz kesinlikle dışarıya çıkmayın ve e, sosyal mesafeye çok dikkat edin. Öğrenciler e, önceden dezenfekte edilmiş binalara e, maskeleri takılı halde bekletilmeden ve sosyal mesafe korunarak sırayla okul içine alınacaklar. Yine rehber öğretmenlerimiz okul dışında e, görevli olacaklar. E, bunun dışında çok önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum. E, bu sene sekizinci sınıflar için e, harika bir e, motivasyon kaynağı olabilecek bir açıklama yaptı Sayın Milli Eğitim Bakanımız. Ne yaptı? E, sekizinci sınıf müfredatının sadece birinci döneminden sorumlular. Böylelikle aslında onlar için çok büyük bir avantaj oluştu.
Bu süreç içerisinde artık şu saatten sonra seri denemelere başlamış olmanız gerekiyor. Ve özellikle velilerden ve öğrencilerden gelen dönütler de şu şekilde. Lütfen denemelerin sonuçlarına takılmayalım arkadaşlar. Denemelerin sonuçlarının yüksek olması, düşük olması bir anlam ifade etmiyor. Her gün düzenli bir şekilde denemeye girin. Denemelerin amacı sizi analiz etmektir. Eksik olduğunuz konuları görebilmenizi sağlamaktır. Hangi derslerde tekrar tekrar yapmaya, destek almaya ihtiyacınız var? Bunları tespit etmektir denemelerin amacı. O yüzden lütfen ve lütfen deneme sonuçlarına bakıp kendinizi demoralize etmeyin. Denemelere girmeye devam edin. Günlük mutlaka bir deneme çözün ve deneme sonuçlarının mutlaka analizini yapın. Eksik kaldığınız konular, oturmayan konulara tekrar tekrar başa dönerek tekrar yapın. Bu süreci çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.